Sinema dünyasının merkezi Hollywood'da bazı şirketler yapay zeka ve düşük ücretler sebebiyle kepenk kapatıyor. Los Angeles ve New York'ta dev yapım şirketlerinin önünde protestolar düzenlendi.
Union, you say power.
Hollywood'da düşük ücretler ve yapay zeka nedeniyle senaristlerin başlattığı grev büyüyor. Greve oyuncuların da katılımının ardından birbirinden farklı adreslerde protestolar düzenlendi. Oyuncular Birliği SAG-AFTRA üyeleri Los Angeles'taki yapım şirketlerinin önünde toplandı. Protestolarda yerini alan oyunculardan biri de Hollywood yıldızı Susan Sarandon'dı.
The Writers Union and the
Buradayım, ben de sendikalıyım. Yayıncılık ve yapay zeka sorunlarının hemen şimdi ele alınması gerekiyor.
Sadece Los Angeles'ta değil, New York'taki dünyaca ünlü yapım şirketlerinin önü de gösterilere sahne oldu. Sektör çalışanları endüstrinin devlerine zenginliği paylaşma çağrısı yaptı. Çalışanlar birlik mesajları da verdi. Protesto Hollywood tarihinde 1960 yılından bu yana oyuncular ve senaristlerin birlikte çıktığı ikinci grev. Cuma itibariyle başlayan grev süresince tüm prodüksiyonların yapımı durduruluyor. Bu kapsamda Oyuncular Birliği üyeleri galalara ve film festivallerine katılamayacak, tamamlanmış işler için röportaj yapamayacak, ödül törenlerine gidemeyecek, hatta sosyal medyada proje tanıtımı bile yapamayacak.